Şimdi ben iki kanatlı bir zümrüdü anka kuşuyum. Ben değil de işte bana dedirten diyor. İki kanatlı tarihi bizim Zümrüdü Anka kuşu. Kazakistan'ın bayrağında da gök bayrak üzerine kanatlarını açmış bürgüt kuşu var. Efsane bir kuş. Zümrüdü Anka kuşu gibi. Ben onun gibi bir şeyim. Yahut öyle olmaya, yani galiba öyle olmuşum. Bu kanatlardan biri akıldır. Öbür kanat gönüldür. Gönülü şimdi Avrupa Birliği'nin toplantılarında falan oradaki alim adamlara falan böyle birçok konuşma yaptırıyorlar her sene falan. Gönülü anlatalım biraz dedik. Çünkü Batı'da gönül <laughs> eksiktir, yoktur. Nitekim Batı dillerinde gönül kelimesinin karşılığını bulamazsın. Sen Tarzanca öğrene dur. Yabancı dille eğitim diye. Dışarıdan kakışlanmış. Gönül kelimesinin karşılığı bile yoktur. Gönül yoktur çünkü. Öyle bir kavram yoktur. İnsanlık yoktur. Kendi insanlarına bile, kendi kendisinin insanı zaten öyle şeyleri aldırmaz. Sokakta ölseler üstüne basar geçer. Batı budur. Her gittiği yerde sömürgeciliği icat eden de Batı ülkeleridir. Ben kimseye karşı değilim. Ha. Her ülkede de bir sürü dostum var, tanıdığım var, sevdiğim insanlar var, takdir ettiğim insanlar var. Ama kültür olarak Batı vahşidir ya. Avrupa Birliği'nden gelme işte böyle büyük alim adamlar falan bir toplantıda falan bize konuşma yaptırdılar. Her sene yaptırıyorlardı. Türk Hanım da geliyordu benimle. Sonra bir keresinde o gelemedi. <laughs> Oradaki hanımlar dedi ki ya sen niye geldin, onu gönderseydin daha iyiydi falan. Yani onu sevmişler falan. Daha çok. Neyse. Bayağı bir git, oralara çok gittik geldik falan. Şimdi konuşma yapıyoruz falan. O sırada da işte herkes Avrupa Birliği falan deyip duruyorlar burada. Ben de biliyorum ki öyle bir şey yok. Hikaye, masal. Öyle bir şey yok aslında. Avrupa'nın akıllısı da onu biliyor. Ondan sonra ha? Ne? Ha? Bitti. Süre bitti. E süre bitti ama pil bitmedi. Hoppa. Bak neyse bir, bir iki cümle ile şimdi sonra akıl bilgisayar gibidir. Şunu hesap edersin, şuradan şuraya kestirme nasıl gidilir dersin, bulur, ona göre gidersin. Ama aklı boş bırakırsan muzurlukla uğraşır. Akıl hiçbir yerinde durmaz. Yani muzurlukla uğraşır, mikroplukla uğraşır, sahtekarlıkla uğraşır, şerefsizlikle uğraşır hatta. İstersen bak. Ama şimdi bizim ta binlerce yıllık kültürümüzde Asya'da ve buralara kadar getirdiğimiz tasavvufla da yaşamış olan bir de gönül var. İç alemi. Gönülün Gönül, akıl nereye gideceğini sana söylemez. Nasıl gidileceğini sorarsın söyler, bilgisayar gibi hesaplar. Nereye gideceğiz? Hedefimiz ne olacak? Ne için çalışıyoruz? Kimin için çalışıyoruz? Ne için didiniyoruz? Bunu sana söyleyecek olan gönlündür. Gönlü yüzdüren de şahıs için gönlü yüzdüren dildir. Tarzanca değildir. Oradan sadece melanet öğrenirsiniz. Ondan sonra yani dolayısıyla gönül akla yol gösterir. Şunu hesap et, bunu hesap et, şunu yap, bunu yap. Ama ne yapacağını söylemez. Onu senin kültürün, binlerce yıllık birikiminin tarih boyu kaç kıtada, bilhassa Asya'dan başlayıp onu onun tesiriyle oluşmuş olan çok uzun sürede atalarımızdan gelme gönlümüz bize yön verir. Akla yol gösterir. O olmayınca işte batı gibi olur. Mesela akılla kullanıp nükleer fizikçi olmuş. E, iyi fizikten iyi anlıyor. Bunlar da tanı, tanı da yani biz o işlerle uğraştık ama ya adam ne yapıyor bununla? Daha fazla insanın, daha fazla milyonlarca insanın öldürülmesi için daha daha berbat bombalar yapıyor ya. Devlet de para veriyor orada. Bu da işte şöhret için, para için falan onu yapıyor. Bir günde yahu insanlar var, insanlık, insanlık için halbuki bilimi kullanarak çok daha faydalı şeyler yapılabilir. O yok. O bakımdan her insanda bu iki kanadın gelişmiş olması lazım. Akıl ve gönül. Aklı geliştirmek için bilime, biliminizi öğrencilere falan da söylüyoruz. Geliştirmek için de gene Türklerin, cebiri icat eden Türklerin, hendesiyle birleştiren Türklerin icadı, matematiğe, riyaziyeye yüklenin. Bütün bilimlerin başı, sos, toplumsal bilimlerde bile, hukukta bile falan. Herkesten fazla matematikle kafanız çalışıyorsa, en derin yerlerine, daima o dalda Türkler zaten dilleri matematik gibi olduğu için çok yatkındırlar. Dünyanın neresinde olsalar, hangi dala girseler matematik yoluyla sivrilmişlerdir. Matematik yoluyla o sahada öbürlerinden fazla matematiğe aklın eriyorsa, kültürümüz buna müsait. O zaman Türkler hemen bir numara olurlar. Her gittikleri yerde. Onun için aklı geliştirmek için bilime, bilimi geliştirmek için biliminizi matematiğe yüklenin. Gönüllü yetiştir- geliştirmek için de gönül terbiyesi şarttır. Bunu da binlerce yıllık geliştirdiğimiz gönlün terbiyesi ve devamlı terbiye, bu devamlı bir iştir. Her bir gün öğrendim, tamam bitti. Hayır, her gün yeniden öğreneceğim. Gönül, gönül terbiyesini de geliştirmek lazım. O zaman insan aklıyla beraber gönlü ne kadar geliştikçe, geliştikçe o derece insan olur.
Onun için şimdi dünyanın da insanlığı bizden yeniden öğrenmeye ihtiyacı var. Batı'ya defalarca geldik gittik Asya'dan kaç bin senedir. Her defasında bilim de öğrettik, tıbbı da öğrettik. İnsanlık anlayışı, işte insani değerleri falan da öğrettik. Unuttular gene. Şimdi kendimizi toparlayacağız da ondan sonra Batı'ya bir daha öğreteceğiz. İşimiz çok yani öyle boş geçecek vakit yok. Onun için yapacağız inşallah. Ve <laughs> şimdi onlar da bekliyor. Batı'da bana soruyorlar ya, halimiz ne olacak söyle. Bu Batı'nın batısı Azmanistan dediğim vahşi yerde bile ahali, Avrupa'da Birliği'nde işte biraz daha eğitimli ama işte köken aynı. Bunlar bana diyorlar, halimiz ne olacak söyle. Ben de diyorum ki merak etmeyin, hep beraber hallederiz. <laughs> Yani bu ilk duyduğum konuşmada falan da geçti. En önemli şey tasavvuftan da temelinde en önemli şey insanın kendini tanımasıdır. Kendini şahıs olarak tanıyacaksın. Kendi iç alemini, gönlünü tanıyacaksın. Ayrıca toplumunu, kendini tanıyacaksın. Ki ses ondan sonra yani bunlar e, da hala ülkemizde bütün engellemelere rağmen tamam ondan sonra şey oldu. Yani hala yaşıyor ve gönlünüzün de gelişmesiyle iki kanatlınızı açarak Zümrüdü Anka kuşu gibi perişan edilmekte olan milyarlarca insanın mahvedilmekte olduğu şu andaki dünyada üzerinden Zümrüdü Anka veya bürgüt kuşu gibi uçarak, akıl ve gönül kanatlarınızla uçarak insanlığa yeniden insanlık vereceksiniz. Allah'a şükür. Ve bunu hepimizin, hepimiz, hepinizin, hepimizin gene buradan yapacağımızı kesin biliyorum. Hiç şüpheniz olmasın.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Evet, sağ olun.
Çok sağ olun.